Bugün sizlerle birlikte markette çalışacağız. Evet. Yaşımız küçük değil mi? Yok. Değil. Tam markette çalışmıyor yaşı. Peki biz buradan niye çalışacağız? Ne bileyim. Tamam, hadi gezeyim ben size. Şöyle gidelim. Burada mochi vesaire ketçap mayonez var. Burada et ve ne bileyim <laughs> şöyle şeyler var. Marketi daha ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Markete yeni geldik. Böyle bir yer. Şöyle makarna yeri var da az önce orada yok muydu? Az önce orada yok muydu? Ah, neyse. Neyse arkadaşlar, aşağı katı pek yapmadık. Bakalım. Aşağı kat pek şey değilmiş. Şeydeymiş. İnşaattaymış. Orayı da yapacağız. Şimdi girmemize izin verdiler. Şimdi gidiyorum. 2.
Burada.
Neyse arkadaşlar. Boş verin. 2 arkadaşlar. Neyse, ben bunu içine koyacağım ya. Ne olduğunu siz de gördünüz zaten. Şunu koyduk. Bu yukarı kattaydı ya. Şunu şöyle alıp yukarı kata koyacağım da. Burayı daha düzenlememiş. Neyse <coughs> Lucy diyorum ya, Allah'ım öf. Zoe arkadaşlar kasada çalışacak. <coughs> Ben kısaca şöyle bir market
Ben de
gezdirecektim size ama yani çok gezdirmek gibi olmadı. Neyse, girişte böyle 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 çöp var. Zaten konuştuğumuz gibi Zoe kasada çalışacak. Onun dışında sen yani şeyleri, müşterilere biraz yardım edecek, şey yapacak. Ben de yani ne bileyim depoya falan bakarım. Depoya bakalım. Anons yeri falan var. Tamam. Şimdi burayı biraz temizlemek gerekiyor çünkü burası çok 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 kirli. O yüzden temizleyeceğim ben burayı.
Babam gelecek.
Allah'ım, temizle temizle çıkmıyor yarabbim. Tamam. Tamam tamam tamam. Öf, ben burayı sonra temizlerim arkadaşlar. <clears throat> Yanına gideyim o zaman. Ha, şunu götürecektim. Bakalım. 3 arkadaşlar. Çöpe atalım. Şu cleaner'lar saç boyuyormuş. Çok da inandım yani. Çok inandım. Çok inandım. Neyse. <clears throat> Neyse sen Zoe efendim. Sen kasada çalışacaksın. Tamam. Sen efendim. Sen müşterilerle ilgileneceksin. Tamam. Ben ise depoyla ilgileneceğim. Ne? Evet. Depo mu? Evet. Onu ben de yaparım yalnız.
Hayır, ben tekrar
Onu ben de yaparım yalnız. Ne yapayım ya, en kolay görev bana kaldı.
Tekrardan. O ne be?
Yani kavga etmeye gerek yok ama siz ne bileyim işi sırf bu şahıs verdiği için kavga etmenize gerek yok. Ben işimi çok beğendim. Müşteri yağmur gelirse göreceksin sen. Ne? Boş ver, boş ver. Neyse gelin kızlar. Biraz marketi dolaşalım. Ben bayağı izleyicilere gösterdim. Marketin nasıl olduğunu, ne kadar büyük olduğunu gösterdim. Siz de dolaşın isterseniz. Ben biliyorum. Tamam. Bunlar ne? Donut. Tamam. Oo. Ay yanlışlıkla patates. Patates var aklıma. Neyse. Ben buraları biliyorum zaten ya. Alt katı da geldim ya. Üf. Neyse. Kızlar. Efendim. Müşteri yağmuru olursa ne yapacağız biz? Sen kasada duruyorsun. Bütün ödemeler sana geleceği için sen bundan etkileneceksin. Tamam. Peki. Üç kız biz aşağı gidelim.
Üç kız aşağı inelim.
Arkadaşlar şimdi <clears throat> ben kasaya geçiyorum. Neyse zaten senin işin o. Tamam ben gidiyorum. Ha, bu market yapım aşamasında dememişler miydi? Bayağı dolu yani. Çok dolu değil. Tamam. Neyse tamam ben bekliyorum burada. <clears throat> Ben depoya geçiyorum. Sen zaten işini biliyorsun. Tamam müşteriler geldiğinde ilgilenirim. Müşteriler geldiğinde değil. Marketi toparla. Bana öyle bir görev vermedin. Ama müşteriler geldiğinde toparla olsun market. Zaten toparla değil mi? Ne diyorsunuz ya? Neyse hadi, o zaman ben depoya geçiyorum. Tamam. Oh kurtuldum şunlardan be. Yani seviyorum da çok bazen abartıyorlar. Ben de burayı temizleyeyim biraz. Allah'ım ne kadar pis burası. Burası ne zaman temizlenecek? Ne kadar pis. Ay, ayaklarımla basmaya bile korkuyorum, tiksiniyorum ya. Öf. Neyse sonra temizleyeyim. Şimdi cleaner'ları açayım da bari. Şunları da daha kolay temizleyebilsin. Aa, 4 tane çıktı. O zaman şuraya mı sokacağım? Aa bunu da daha güzel temizleniyor. Al sana. Allah'ım bu marketi temizlemek ne kadar zor ya. Temizle temizle bitmiyor. Ama bitecek o iş, bitecek. Yapacağım ben bunu. Allah'ım.
Bundan birkaç tane var. Alayım da temizleyeyim ya. Çöpten çıkarmak da vallahi sevmedim işi. Ay. Ben yanlışlıkla Eli'ye arkadaşımın ismini verdim. Eli'ye söylemem gerekiyor. Eli, ben sana sen dedim. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Bye. Öf, Allah'ım yarabbim, bunun için de bir özür mü gerekiyor ya? Neyse temizledim sayılır zaten. Birazcık. Ay tuvalet tuvalet. Saçım maviye boyayacak. Döktük. Yok ya, öf, yanlış şey döktüm. Bunu dökmem gerekiyor. Ya bu mix de. Öf, neyse temizlendi sayılır zaten. Yok. Neyse birazcık daha. Birazcık daha, birazcık daha yaparım yaparım ben bunu. Öf Allah'ım öf. Depo temiz. Artık benim işim bitti sanırım. Yerleri mi kuracağım benim işim ne? Üstüne mi oturacağım? Bastım. Bitti. Ben niye buna bindim? Şuraya da bir tane lavanta mı koysam? Lavantam girme, lavantam girme. Gir. Lavanta da çok severim aslında ya. <clears throat> Lavanta mı koysaydım? Aa, hayır. Lavanta. Ya hayır koyamıyorum. Heh, tamam. Lavantam girme, lavantam girme, gir. Neyse. Buradaki benim işim bitti. Ben kızlara söyleyeyim bari. Öf, bura ne ya böyle ya? Saat de 1.38 geçiyor. Hala hiç kimse gelmedi. Çabuk çabuk. Aha, aha, bak, bak şurada çok güzel bir şey var. Onu alalım mı küçük kardeşim? Evet anneannem. Gel kardeşim gel. Burası biraz fazla mı oldu acaba yoksa ben mi hayal görüyorum? Çabuk kızlar haber vereyim. <clears throat> Eli. <clears throat> Ne? Efendim. Müşteri yağmuru başladı. Git bak. Niye ben bakıyorum? Sen git bak. Bana inanmıyor bir de ya. Tamam gidip bakayım.
Allah'ım bu ne? Yarabbi. Kız koş. Koş. Müşteri yağmuru daha fazla olmuş. Çabuk buraya gel. Evet gel. Koş bizi çağıralım. Allah'ım yine kapıyı kapatmış. Aç aç kapıyı aç. Ne oldu? Müşteri yağmuru başladı. Sen niye ilgilenmiyorsun? Ben depoyu temizledim bile. O zaman sen de gel. Tamam. Üf, niye böylesiniz ya? Hep, hep, hep şaşkın, hep şaşkın. Bunu görmedim de. Şimdi göreceğim ha. Şimdi gözüm göreceğim. Göreceğim. Neyse. <clears throat> Çok fazla değil ya, değil mi? Market açılsın, market açılsın, market açılsın, market açılsın, market açılsın, market açılsın. Çok fazla değil ya siz. Bu ne? Ay Allah'ım. Uzayı senin işin, sen ilgilen. Ama biz bunun üstesinden geliriz kızlar. Ben oturuyorum. Gelenler varsa söyleyin, ben üst katla ilgileneceğim. Tamam ben de alt katla. Tamam o zaman ilk ben bir şey yapayım ya. Allah geliyorlar. Kapıyı aç. Ben niye açıyorum, sen aç. Tamam. Bismillah. Anacığım bu ne? Ye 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 yeter yeter. Artık bu markete girmek istiyoruz. Yeter. Yeter bu market. Bu ne? Biz nasıl başaracağız?
Başarırsınız.
Ya ne yapacağız? Gel buraya. Ya ne yapalım? Bunlar da dondu. Gel çabuk gidelim.
Oldu mu?
Biz bu markette yapamayız. Marketi kapatmak lazım. Nasıl? Marketi kapatmak lazım. Niye? Çünkü müşteri yağmur değil şimşek gibi. Nasıl ya? Git bak. Tamam. Canavarlar. Ay tövbe estağfurullah, çok korktum. Koru bizi. Niye ben koruyorum sizi? Çünkü sen bize görevleri verdin. Öylesine verdim ben size görevleri. Ne yapacağız? Marketi kapatalım. Ama tamam. O zaman kapatıyoruz. Geri gidelim. Market kapalı, market kapalı. Geri geri. Hani bugün %50 indirim vardı ama market kapandı. Marketi hani kapatmayacaktınız? Ne yapalım, kapandı. Öf, ben gidiyorum. Çok kötü burası. Hızlı gidin biraz. Tamam. Kapandı, bir daha da gelmeyin. Niye? Çünkü kapandı. Niye? Ya kapandı, bir daha gelmeyin diyorum size. Tamam ya, ne kadar kötü bir market burası. Gidiyoruz biz. Aa. Gidiyorlar gidiyorlar. Yes yes. Kızlar gönderdim. Nasıl? %50 indirim var dedim. Niye? O zaman bir daha gelmezler. Sana bugün dedik. Ama ne yapalım artık. Neyse gelin. Kızlar. Biraz atıştırsak mı? Bilmem. Olur. Gelin. Yukarıda maçı falan var. Yiyelim mi? Gelin. Ya meyveli yoğurt istiyorum. Yesem mi? Ye. Bu market bizim değil ki ama. Bizim. Niye olmasın? Ya iki tane çıktı. Ya bir şey soracağım. Tabak falan yok mu ya? Götüreyim ben onu hemen depodan. Tamam. Tamam. Ben depoya gidip getiriyorum. Şu kapı. Ne mi geldi ya? Neyse şu tabakları alayım. Şu mochiyi de alayım. Neyse ben gideyim.
Kızlar geldim, yeni bir yer gelmiş sanırım. Aldım iki tane yoğurt ama. Niye iki tane olmuş? Ben alsaydım. Sen de iki tane tabak getirmişsin. Bir tane de mochi getir. Tamam, o zaman yeşilliği ben yiyeceğim. Tamam, maviliği de ben yerim. Al yeşil. Al yeşil de. Al mavi de. Vallahi videoda bu kadar değildi. Değil de. Neyse mochiyi de ben yiyeceğim o zaman. Hepsini yeme. Bunlar mochi değil ki. Mochi. O zaman ben çileklisini yiyeceğim, diğerleri sizin olsun. Ama siz yoğurt yiyorsunuz. O zaman ben iki tane yiyeceğim. Yok ya, üç tane. Vanilyalı ben yiyorum. Tamam. Ama yaban mersini kalsın. Çikolatalı ve <clears throat> yaban mersini kalsın. Niye bilmiyorum. Aldım ben o zaman. Kaldı size iki tane. Hadi o zaman <clears throat> bir şeyler bakalım. <clears throat> Kızlar. Efendim. Bu gece burada mı kalsak? Olur. Ama yönetici kızar. Yöneticinin haberi yok. Çalışanların haberi yok. Ay, yöneticinin haberi var. Çalışanların haberi yok. Emin misin? Evet. Yöneticinin imza aldın mı? Evet. Tamam, o zaman kalabiliriz. Yani kışkırtma gibi bir şey olsun diyorsun sen. Evet. O zaman ben bunları koyup geliyorum. Siz mochileri yiyin, bana verin. Çöpe atacağım. Neyse geldim. Ay, burası yeni gelmiş sanırım ya. Çok da acıkmışsın. Ben çikolatalı yesem mi? Yok, ben çikolatalı yiyeceğim. Tamam, yaban mersini de benim. Al çöpe at. Tamam. Ben size hizmetçiniz değilim yalnız. Bazı işleri siz yapacaksınız. Neyse kızlar, birinci katta dolaşmayalım. İkinci katta biraz saklanacak yerler var. Tamam. Yes. Tamam, saklanırız. <clears throat> O zaman birazcık atıştıralım. Yoksa yanımıza bir şeyler alamayacağız. Evet. Evet, o zaman ben şey falan aldım. Ya biz hala burada bekliyoruz. Ben yöneticiyim lan. Oğlum buraya bizi alın. Yeter artık, yeter. Biz burada bekliyoruz. Kızlar az önce ben ne duydum? Bilmem. Gidip bakacağım. Gidip bakacağım valla. Siz hiçbir şey yok burada. Neyse ben kasada ne bileyim. Eve bir şeyler mi götürsek? Yani yediğimizden haberi var sanırım. Al biraz sonra. <laughs> Kızlar bir şey soracağım. Bana ne oldu? Bilmiyorum, ekşidendir. Tamam. Bu ne? He. Ben de... Aa! Sana ne oldu? Bilmiyorum. Lanetli şeker. Abart. Neyse ben birazcık yiyeceğim ya. Yalnız bayağı ekşi. Aa, ne oluyor? Kim yedirdi? Bilmiyorum. Korku videosu falan olmaz değil mi bu? Ne olduğunu gördünüz mü? Yok. Ya yalan atıyorsun kesin de. Neyini yalan atıyorum pardon. Aman umurumda değil. Benim de. Neyse kızlar gidelim bir yerlere bakalım biraz. Zaten biliyorum ben. Aa, şurayı biliyorum ben ya. Bana şey söylemişti yönetici. Yönetici ne alaka? Al ya. Bak bunları böyle koy. Bunları böyle koyun. Bunları böyle koyun. Ya yeter. Tamam tamam, ilk önce buradan başlayacağım. Bunları böyle rengine göre koyunca gökkuşağı şunlardan çıkıyormuş, şunlardan. Bak. Bak. Güzel mi tadı? Çok güzel. <clears throat> Ne gibi? Meyveli soda.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun orayı? Öyle. Ben diyecektim meyve soda. O da denemiştir belki. Kavga etmeyin. Al sen. Tadı kötü ama. Niye? Meyve soda sevmiyor musun? Evet. O zaman ben içeceğim. Tadı bayağı güzelmiş yalnız ya. Ben bir daha içerim bundan. Bir daha gelip satın alırım bundan ya. Ne çıkar? De, bunun buradan çıkması normal mi? Yok, üstten çıkacak. Niye o zaman buradan çıkıyor? Şu an korkudan hayatımı kaybedebilirim. Bilmiyorum. Ben kaçar. Dur. Niye? Çünkü korkuyorum. Bundan mı korkuyorsun? Adam. Bırak bırak. Kutusuna koyacak korkuyorum. Ya lan ne oluyor? Öf, Allah'ım. Top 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 top. Allah'ım. Allah'ım. Üf, bu içine korkudan öleceğim şu an ya. Doğru mu açtım? Ben açmadım. Ben açmadım. Ben niye açayım? Kızlar ben kaçar. Ben gidiyorum. Kızlar gelin ya. Biraz içecek mi içsek? Ne oluyor? Bilmiyorum. Bu ne? Zehirleneceğiz sonra değil mi? Bilmem. Kaç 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 kaç. <clears throat> Kızlar bari biraz kitap falan okusaydık. Burada kitap ne satılsın? Altında var. Ne? Ama burada kitap satılmıyor ki. Üf. Aa! Niye kitap fırlattım? Ya gelin gidelim kızlar ya. Hepinize bay bay. Çökebilir. Biz niye burada çalışacağız ki? Çalışmadık ki. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Öf Allah'ım öf. Ya bir videomda sonuna gelmedik. Saat 2'yi 1 geçiyor. Kızlar. Efendim. Ben biraz makyaj yapacağım. <laughs> Neyse kızlar gelin. Ben şöyle getireyim. Şöyle gidelim. Yüzümüz de düzelsin artık. Neyse arkadaşlar, makyaj yaptıktan sonra bir videonun daha sonuna geleceğiz. Ama ne zaman? Neyse biraz. Maske yapsana. <laughs> Allah'ım bu ne ya? Neyse kullandım bayağı şunu yani. Kullandım mı? Kullandım. Neyse biraz serum falan filan. Tamam sen dursun, sen de dursun ya. Saçın bitti değil değil mi? Niye olsun Allah aşkına? Hadi bay bay. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Haydi. <clears throat> Allah'ım. Lanetli markette uzaklaşacağız. Haydi bay bay. Ya ben niye hepsini gözünü aldım? Ay. Dur, yok, yok. Gel gidelim Allah aşkına. Yürüyerek gel, eve gidelim. Sonunda vardık. Bu arada sen Zoe. Anahtarı nereye bıraktın? Masaya. İyi tamam. Tamam. Bu kadar saf olmaya gerek yok tamam. Neyse. Bilmiyorum. Kafamda mı tutacağım? Al. Al şunu. Tamam hadi açalım. Gel hadi. Niye? Gelemiyorum. Tokam gitti. Hadi. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.